300 bin kitap ezberinde olan bir şahıs düşünün diyor. Bu şahıs 300 bin kitap ezberinde biliyor ve bir kitabı kayboluyor. Ve bu kaybolan bu kitap kendisi yazmak istese yani yazamaz mı? Kitap kaybolmuş, zaten hafızasında mevcut ve 300 bin kitabı ezberleyebilecek kapasiteye sahip biri. Kaybolan o kitabı daha önce kendisi yazdığından dolayı zaten yine kendisi yazabilir. Yani bu örnekle de şimdi biz kainata baktığımızda yani Allah Celle Celaluhu bütün insanların, canlıların şifrelerini, DNA'larını hepsini ne yapıyor? Muhafaza ediyor mu? Ettiğini hepimiz görüyoruz. Ve mesela her bir insanın bütün şifrelerini mesela bir damla suyun içerisinde gizleyebiliyor, orada muhafaza edebiliyor. Hatta öyle bir muhafazası net bir şekilde gözler önündedir ki mesela simadan örnek verelim. Yani bir bebeğe verilen yüz simasından örnek verelim. Mesela Üstad Hazretleri diyor, eğer bu zat, yani bu çocuğa kim bu simayı verdiyse, eğer ilk yaratılan insandan o bebeğe kadar olan gelmiş bütün insanların siması onun hafızasında kayıtlı değilse, o alana hakim değilse ve o da yetmedi, o çocuktan kıyamete kadar da gelecek bütün insanların simaları da onun hafızasında kayıtlı değilse, o zat o bebeğe ne veremez? Yeni bir sima veremez. Zira eğer hakim değilse o alana vereceği bir sima benzer bir sima olabilir. Tıpatıp aynı bir sima olabilir. Ama görüyoruz ki o bebeğe yepyeni bir sima veriliyor. Demek ki hafızasındadır ve o alana hakimdir.